Merhaba arkadaşlar. Ee, yine böyle endişe dolu bir dünya iklimiyle karşı karşıyayız. Yani iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yılları zaten çok zor geçti. Pandemiden dolayı daha işte dünya ekonomileri bu ekonomik krizden, pandemiden daha yeni yeni tam toparlanmaya başlayacak diyorduk ki bu e, Putin belası çıktı. Allah'ın belası Putin ve e, tamamen şuursuz şekilde Ukrayna'ya saldırdı. Görüyorsunuz günlerdir e, ne tür rezilliklerin yaşandığını ve e, burada Ukrayna halkı ve ordusu da e, beklenmedik biçimde e, iyi şekilde örgütlendi. Şimdi e, Putin öyle bir e, ummadığı bir yara aldı ve büyük bir gafla karşı karşıya ki beter olsun, Allah e, belasını versin. E, ne yapacağını şaşırmış vaziyette. Böyle adamlar tehlikeli adamlardır yani. E, boşuna Time dergisi kapak yapmadı. Hitler'in şeyini koymuş oraya. Hakikaten de çok fark yok benim gözümde. Putin, Hitler. Al birini vur ötekine yani. Bu diktatörlerin kafası hep aynı şekilde çalışıyor ne yazık ki. Ve bunlar insanlığa, geleceğe, e, her şeye, yaşayan her şeye düşmanlar. Düşmanlar ya arkadaşlar. Düşman bunlar yani. Ve ne yazık ki e, bütün şeyi, dünya barışına kibriti çaktı. Dünyada tabii her şey güllük gülistanlık mıydı? Tabii ki değil yani. Yemen'den işte Suriye'ye bilmem, hani bir sürü coğrafyada bir sürü karışıklık olduğunu biliyoruz yani. Tabii ki hani hiçbir şey zaten bir sürü savaş zaten devam ediyor. Her yer karışık devam ediyor ama böyle bir Avrupa'nın hani orta yerinde bir sıcak çatışmanın bu şekilde alevlenmesi ve hemen ardından e, köşeye sıkışan Putin'in e, nükleer e, devrelere hani böyle e, teyakkuza geçin falan gibi böyle bir emir vermesi, sembolik de olsa bun, bütün bunlar çok korkutucu gelişmeler. Bir grup bilim insanı hatta bu e, her sene bir e, şey yayınlıyorlar. E, ne kadar tehlikedeyiz diye. Bu sene yine e, yani gece yarısına yüz saniye diye bir rapor yayınladılar. Gece yarısına yüz saniye kaldı. Yani şu, e, dünyanın e, ve insanlığın karşısındaki tehditleri her sene değerlendiriyorlar. Bu sene çok ciddi bir yüksek bir tehdit var. Neye bu kadar yüksek bir tehdit var? İşte bu nükleer tehdit. Yani bu dünya barışını tehdit eden bu nük- ve nükleer e, olası bir e, savaşın önünü açabilecek gelişmeler yaşanıyor ne yazık ki. Yani bu e, Ukrayna olayı e, Hani kapanır mı? Nasıl kapanır? Yani e, Putin'in bundan sonraki hamleleri ne olur? Ne kadar delirmiş durumda Putin? Yani aklı başında bir adamdan bahsetmiyoruz. Ve yani e, öyle bir durumda ki şimdi e, gidici, gidici olduğunu da anlamıştır yani. Hani bu e, Ruslar sonuçta akıllı bir ulus, akıllı bir millet. Yani bu e, geberesice adam başta oldukça bunlara gün yüzü yok. Rus borsası yüzde elli altmış çöktü gitti, yuvarlandı yani. Bütün uluslararası her millet bütün şeyleri kesti yani şu anda. Ekonomik yaptırımlar e, korkunç şekilde başladı. Zaten Rus ekonomisi kötü durumdaydı. Şu anda çok çok daha kötü olacak. Ve böyle e, bir an önce akıllanmaları lazım. Bu Putin'i def etmeleri lazım. Tabii bir, bir şekilde Putin'i düşürmeleri gerekiyor. Başka türlü buradan huzur çıkmaz yani. E, bu, bu, bunu e, hani hızlandıran gelişmeler göreceğiz biz. Yani bu Ukrayna'da çok böyle bu gafların büyüyerek gideceğini göreceğiz. Ukrayna'nın böyle kolay yutulan bir lokma olmadığını göreceğiz. Putin'in çok büyük yara aldığını, bütün o imajının e, yerlerde sürüneceğini göreceğiz. Bazıları diyor ki Saddam gibi bu sonun, sonun başlangıcı Putin için diyorlar. Bakalım göreceğiz, yaşanacak görecek. Ama bütün bunların ötesinde e, dünya sahnesinde böyle bir nükleer tehdide ve Üçüncü Dünya Savaşı'na bir adım daha yaklaşmış durumdayız ne yazık ki ve bütün bu gelişmeler ne yazık ki çok ürkütücü. Yani yarın öbür gün bir nükleer savaş, Allah korusun, öyle bir, bir kıvılcım yanarsa şimdi çok fazla risk var yani. Şimdi bu e, Rusya yalnız değil. Rusya'nın e, olduğu cephede Kuzey Kore var. E, Çin var. İşte Suriye var. E, Küba var. İran var. Pakistan var. Bu e, uluslardan bazılarının çok ciddi nükleer kapasiteleri var. E, ve hani böyle bir sıcak çatışma ya da bir nükleer tehdit durumunda e, gerçekten hani düşünmek dahi istemiyorum. Hepimiz topun ağzında kalırız ve milyonlarca kişi gider yani. Hani bu simülasyonları görmüşsünüzdür yani insanlığın çoğunu Kuzey Yarımküre'yi ortadan kaldırabilecek kadar, tahribat yapabilecek kadar, insanlığı yok edebilecek kadar e, nükleer mühimmat var yani dünyada şu anda ne yazık ki ve bütün bunlar bir harekete geçerse bütün Kuzey Yarımküre'de hayat yok olur yani. O kadar korkunç bir vaziyetin ortasındayız. Biz yani insanlık kadar böyle vahşi, birbirinin kanına işte e, acımasızca kastetmiş, bu kadar karanlık başka bir ırk da yoktur yani. Ya gül gül, güllük gülistanlık bir huzur içinde yaşa, yaşamayı bilmiyoruz ya. Allah kahretsin yani. Böyle insanlığın da böyle bu basiretsiz diktatörlerin de Allah hepsinin cezasını versin yani.
<sighs> Dolayısıyla bir taraftan şimdi pandemiden daha sıyrılamadık. Ekonomik krizlerin yaraları sarılmış değil. Türkiye gibi birçok ekonomi kırılgan. Zaten biz kendimizi bütün bu krizlerden o, yaralı olarak çıkmış durumdayız zaten. Enerji fiyatları çıldırmış durumda. Zaten Rusya dünyanın en büyük enerji sağlayıcılarından biri. Bütün bu şeyler patladı şu anda. Turizm gelirleri patladı. Ekonomimiz çok ciddi yara, zaten yaralıydı. Daha da ağır yara aldık. Şimdi e, bir de bütün bunların üzerine iklim değişikliği ile ilgili herkes maval okuyor. Yani asıl bütün dünyanın şu anda birleşip bu iklim değişikliğine karşı önlem alması gerekiyor. İklim değişikliğine karşı biz hala karbon salınımları son hız devam ediyor. E, doğru düzgün önlem alan ülke yok. Laf kalabalığı yapıyor herkes. E, ve aksiyona dönüşen hiçbir şey yok. Karbon salınımı son hız devam ediyor. Böyle giderse biz bir an önce önlem almazsak iki bin otuza kadar bir pencere var. iki bin otuza kadar bu şeyi yakalayamazsak geri dönülemez şekilde bu küresel ısınmanın hızlanarak arttığını göreceğiz. Eğer iki dereceden fazla artarsa, ki gidişat onu oraya doğru koştuğumuzu gösteriyor. iki dereceden fazla dört derece arttığında insanlığın bayağı bir kısmı yok olacak demek bu. Yani buzulların erimesi, işte bu okyanus seviyesinin yükselmesi, dünyadaki sıcaklıkların artması, bu, bugünkü orman yangınlarının falan, e, felaketlerin, kuraklıkların e, en az on katına çıkması demek. Bunların biz ciddiyetini anlamış durumda değiliz yani. Anlamıyoruz. Gerçekten kas kafalıyız. Gerçekten geri zekalıyız. İnsanlık olarak inanılmaz bu kadar mal, yani bu kadar bilim ilerliyor, bu kadar teknoloji ilerliyor. Gel gör bilime karşı böyle saçma sapan bir şey var ya. Yani e, bilim karşıtlığı bu kadar öne geçebilir mi ya? Aşı karşıtları, bu kadar evidence var, şey var, ha, aşı karşıtlığı almış önüne gitmiş. Bu kadar şey var, hani bilimsel gelişme, rönesans, teknolojik gelişme çağında yaşıyoruz. Bazıları hala böyle daha da milliyetçi, daha da ırkçı, daha da şiddet meyillisi hale geliyor yani. Daha da böyle özgürlükler karşıtı, demokrasi karşıtı, farklılıklara savaş açan falan zihniyetin daha da yeşerdiğini görüyoruz. Yani bu hiç mi biz insanlıktan, gelişmeden, demokrasiden nasibimizi alamadık ya? Hiç mi bir ders almadık yani? Bak nispeten daha iyi koşullarda gidiyorduk yani. Şu ana kadar tam güllük gülistanlık değildi her şey ama barış içerisinde bir şekilde e, yalpalanarak da olsa şu günlere kadar geldik. Bundan sonra sanki adeta böyle kaşıyoruz, birbirimizde kaşıyoruz. Diyoruz ki bak e, rahat battı bize, rahat. Rahat battı. Birbirimizi kaşıyalım, kavga edelim, bir savaş çıksın, bir ortalık e, daha da kötü olsun. Böyle birbirimizi yok edelim. Böyle bir mantıkla yani bu, bu Gerçekten düşündükçe çıldıracak gibi oluyorum. Ne yazık ki böyle çocuklarımıza doğru düzgün bir dünya bırakmadık. Üzerine ettik yani şu anda. Sıvıyoruz. Sıvama faslına geçtik yani. Ee, bir de bunun üzerine savaş tamtamları çalıyor. Ee, ne olacak bu şeyi? Gelecek çocuklarımızın hali ne olacak? Torunlarımızın, dünyanın geleceğinin hali ne olacak? Hakikaten. Yani e, şu anda bizim düşünmemiz, odaklanmamız gereken dünyadaki bütün ekosistemler tehlike altında. Eğer dört derecelik bir sıcaklık artışı yaşanırsa bütün okyanuslar da tehdit altında, bütün dünyadaki her ulus da tehlike altında, bütün ekosistemler de tehlike altında. Yani dünyadaki bütün yaşamın sonuna gelebiliriz biz. Böyle bir katastrofik bir şeyin eşiğindeyiz. Bu karbon salınımı o kadar katastrofik bir hal aldı ki bundan beş on sene sonra bunun ne kadar büyük boyutlarda bir problem ve çözülemeyen bir problem olduğunu dehşetle göreceğiz yani. Bir on sene sonra iş işten geçmiş olacak. Yani son şansımız şu önümüzdeki sekiz on senede insanlık olarak ne yaptık yaptık yani. Artık bu benzinli arabaların falan yeryüzünden silinmesi gerekiyor. Arkadaşlar petrolün falan yeryüzünden silinmesi gerekiyor. Petrol kullanımının öne geçilmesi gerekiyor. Bu yakıtların hepsinin enerjilerin sürdürülebilir yeşil enerjilere dönmesi gerekiyor. Bütün bunları barış ortamında bütün uluslar bir araya gelerek başarabiliriz. Başka yolu yok bunun. Bununla ilgili çok fazla çözülmesi gereken sorun var. Şimdi biyo tehditler, nükleer tehditler, bir işte herkesin böyle birbirini tehdit ettiği böyle bir ortamda biz geleceğimizi kurtaramayız. Gelecek nesillerimizi kurtaramayız. Bu gemide bir dünyamız var ya, küçücük bir dünyamız var yani. Bu gemide hepimiz beraber gidiyoruz yani. E, güneş sisteminde şu kadarcık küçücük bir mavi gezegenimiz var ya. Ve hepimiz burada birbirimize bağlıyız yani. Bu kadar kas kafalı olmanın alemi var mı ya? Bu kadar böyle üç günlük dünya, geldik gidiyoruz. Milliyetçilikle böyle huu, savaş açmanın ne alemi var? Başka insanları öldürmenin, zulmetmenin ne alemi var? Yani bu siyasi hırslarımız, kavgalarımız, politik şeylerimiz batsın hepsi ya. Batsın yani. O hükümet olmuş, bu hükümet olmuş. Bilmem senin siyasi ajanda batırayım, senin siyasi ajandanın içine edeyim ben yani. Ya insanlığın geleceği burada söz konusu. Küresel ısınmadan anamız ağlayacak. Bütün çocuklar, gelecek doğmamış nesillerin hakkını yiyoruz hala. Bir an önce bununla ilgili E, konuşacaksan konuş. Ey dindarlar, işte hocalar, diyanet işleri bilmem ne, hiçbir işe yaradığınız yok. Herkesin şu anda barışla ilgili konuşması gerekiyor. Herkesin şu anda küresel ısınmayla ilgili tedbirleri konuşması gerekiyor. Herkesin şu anda ço- çoğulculuğu, demokrasiyi, hoşgörüyü, farklılıkların bir arada yaşamasını, bunların zeminini oluşturması gerekiyor. Bunlar olmadan o din söyleminin beş para şey yok. E, hükmü yok. Kusura bakmasın kimse. E, bu aldıkları o bütçelerde haram zıkkım olsun yani. Yani bu eğer insanlığın gelişimine, ülkenin gelişimine pozitif anlamda bilime, teknolojiye dayalı güzel çözümler üreterek çoğulculuğa, demokrasiye, insanlığa, işte bu küresel ısınmaya, bu kompleks problemlerin çözümüne bir katkınız varsa buyurun gelin. Yoksa konuşmayın hiç. Bir şey yapmayın yani. Ortalığı daha da berbat etmeyin yani. Yani bu kadar büyük tehditlerle boğuşuyoruz arkadaşlar. Gerçekten böyle e, aklı selim gerekiyor ya. Aklı selimle, ilimle, bilimle, teknolojiyle bunlara saygılı olarak, çoğulculuğa, demokrasiye yeniden e, saygılı olarak, sabırla yeniden böyle yarınlarımızı inşa etme ve de bu yapılan tahribatları, küresel ısınma, karbon salınımında özellikle ekosistemlerin tahribatında yaptığımız tahribatları bir an önce geriye döndürmemiz gerekiyor. Bu plastikten kurtulmamız gerekiyor, karbondan kurtulmamız, karbon salınımını yavaşlatmamız gerekiyor. Buzullar erimeden son şansımız bunlar. Buzullar eridikten sonra her şey çok geç olacak. Her şey çok, çok geç olacak. Deniz seviyeleri yükselmeye başladığında, bütün İstanbul'u seller aldığında her şey çok geç olacak yani. Ee, işte New York'tan Venedik'e her yer sular altında kaldığında o zaman çok geç olacak hepimiz için. Bir sürü dünya şehri sular altında kaldığında hepimiz için çok geç olacak yani. O günler gelmeden aklımızı bir an önce başımıza devşirmemiz lazım ya. Yani ne olur biraz stratejik feraset, ne olur biraz ileriyi görme ya, bir beş on on beş sene sonrasını görme ya. E bütün bunlarla beraber bir de yapay zeka tehditleri çıktı başımıza. Yapay zekada da ne olacağı belli değil. Şu, şu an şunu biliyoruz biz. Elon Musk'ın şeyini görmüşsünüzdür. Üçüncü Dünya Savaşı çıkacaksa diyor. E, en önemli unsurlarından biri yapay zeka olacak. Yapay zekada liderliği ele geçiren Üçüncü Dünya Savaşı dahi başlatabilir yani. E şu anda yapay zekada en büyük güç kim? E, Çin. Rusya da hiç kötü değil. Rusya da yapay zeka ile çok ciddi ilerleme kaydediyor. Ve Amerika işte. Yani bu yapay zekadaki gelişmeler geleceğimizi bazı açılardan tehdit eden gelişmeler. Özellikle Çin'deki o yüz tanıma sistemleri, bunların Uygurlar üzerinde denenmesi falan çok tehlikeli gidişatlar var yani. Bu yapay zeka ile ilgili zaten singularity geliyor. Bu makineler, robotlar, algoritmalar bizden daha akıllı hale gelirlerse ne bok yiyeceğiz? Hakikaten bunları düşünmemiz gerekiyor bizim.
Küresel ısınmaya acaba yapay zekayla eklemlenmiş küresel bir çözüm getirebilir miyiz? E, bu, bütün bunlarla ilgili kompleks, bilime dayalı çözümleri hep beraber dünya ulusları olarak nasıl bu, e, beraberce, farklılıklarımıza rağmen beraberce masala, o masaya oturup aklı selimle, stratejik davranarak bütün dünyadaki refahı biz beraberce arttırabiliriz. Barış ortamında bunu yapabiliriz. İnovasyon üretebiliriz. Bu ekonomik krizlerden kurtulabiliriz. Çok daha fazla kaynak oluşturabiliriz. İnovasyon oluşturabiliriz. Yeni zenginlik alanları üretebiliriz. Ama bütün bunlar için barış lazım. Sağduyu lazım. Aklı selim lazım. Aklımızın başına gelmesi lazım. Arkadaşlar uzun vadeli düşünmenin hepsinin temeli bu yani. Barış ortamında biz bunları başarabiliriz. Yoksa bu savaş ortamında, bu gerginlikte hiçbir şeye bizim düşünecek halimiz kalmaz. Yapacağımız en aşağılık, en çirkin şey şu anda savaşmak ve bunu yapıyoruz. Aklımızı başımıza devirmemiz dev, ve Putin'i devirmemiz lazım. Ben kesinlikle bu adamla ya, ya bu adam aklını başına alacak, e, bu adam gibiler aklını başına alacak, yoksa yarın öbür gün önünü alamayacağımız şekilde bütün dünyada korkunç senaryoların e, bizim hayatımızda yaşayacağımızı göreceğiz. Yani ve bu e, işte çoluğu çocuğu olan, torunu olan, işte kim varsa bence korksun yani. Ve hakikaten e, sağduyuyla hareket etme zamanı. Çok böyle dikkatli olma zamanı. E, ve aklımızı insanlık olarak başa almamız gerekiyor. E, bunun yolunu bir an önce açmamız gerekiyor arkadaşlar. E, gerçekten çok böyle gerginim. E, ve yani Allah sonumuzu hayretsin. Gerçekten çok böyle bütün Dünya Savaşı öncesi dinamiklerini görmeye başladık yani. Bu umarım bu olaylar fazla tırmanmadan yatışır ve aklımızı bir an önce başımıza alırız. E, ve e, bundan sonrası için e, sağduyulu, daha böyle stratejik, barış dolu e, günlerin hepimiz için gelmesini diliyorum. Ve her ne şartta olursa olsun böyle Türkiye'nin sağduyulu, soğukkanlı, bu savaşa kesinlikle bulaşmaması gereken bir yerde olması gerektiğini düşünüyorum. Bu açıdan bence şu ana kadar kötü bir sınav vermedik. Bu şekilde bence sağduyumuzu kesinlikle korumaya devam etmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Hiç kimsenin gazına, oyununa falan gelmeden bu şeyin, çatışmaların bir an önce bitmesi, çözülmesi, masada çözülmesi e, gerekiyor. Ve bu insanlık ve barış için gerçekten çok kritik yani. Bu bizim uğraşacağımız çok önemli konular var. Yapay zekadan küresel ısınmaya kadar. Yarınlarımızı, torunlarımıza daha güzel bir dünya bırakmak istiyorsak yapacağımız elli kalem iş var en az. İşte bu kalem işlere yapabilmemiz için barış gerekiyor. En başta barış ve huzur ortamı. Umarım bu barış ortamına bir an önce kavuşuruz. Teşekkür ederim.